Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün beraber kuzenimin düğününe hazırlanıyoruz. Düğüne hazırlanırken video çekmek istedim. Saçımı, makyajımı, işte kombinimi falan yaparken beraber hazırlanmak istedim. İnşallah videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi hıp hızlı bir şekilde videoya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi öncelikle saçlarımı düzleştirmek istiyorum. Düğünde saçlarımı dümdüz yapmak istiyorum. Yani direkt dümdüz yapacağım saçlarımı. Şimdi beraber saçlarımı düzleştirelim. Şimdi saçlarımı bu şekilde bağladım arkadaşlar. Şu şekil düzleştireceğim. Düzleştiricimi de ısıtıyorum şu anda. En son derecede. Bu şekil. Arkadaşlar ben şimdi saçlarımı düzleştirdim. Bu şekilde gözüküyor arkadan. Yani düzleştirebildiğim kadar düzleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde. Tabii ki arkadaşlar yani kendim düzleştirdiğim için düzgün düzleştiremedim. Zaten çok fazla zamanı aldı. <laughs> Yani geç kalacağım büyük ihtimalle şu an yani. Çok güzel düzleşmedi aslında ama yani yapabildiğim kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi makyaja geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi makyaja geçiyoruz. Saçlarımı yapmıştım zaten biliyorsunuz ki şu şekilde. Gitmeden tekrardan bir düzleştiririm zaten. Şu an okey gibi. Şimdi aynam karşısında makyajımıza başlıyoruz arkadaşlar. İlk öncelikle güneş kremiyle başlayacağım.
Bu şekilde yüzüme yaydım güneş kremini. Cildim o kadar kötü ki yani, şuna bakar mısınız? Bir sivilce daha çıkmış, neyse her neyse. Şimdi arkadaşlar bir kapatıcı uygulayacağım. Bu arada kapatıcım sonuna geldi artık yani. Maalesef. Bir kapatıcı almazsak olmayacak. Düğün makyajının birazcık abartılı olması gerektiğini biliyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi abartılı makyajlar yapmadım. Şimdi genel olarak makyaj yapmadığım için zaten çok bir şey bilmiyorum yani. Ama yapacağız bir şeyler. Şimdi hemen yüzümden makyaj akmasın diye pudralama yapacağım ben direkt. Kapatıcıyı sürdükten sonra yapıyorum pudralamayı. Şimdi arkadaşlar pudralama işlemim bitti. Yani yapabildiğim kadar yaptım. Şimdi arkadaşlar direkt göze geçeceğiz. Gözümün içine ilk öncelikle kalem çekeceğim. Kalem neredeyse bitiyor bu arada. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Kullanacağız artık. Arkadaşlar kirpiklerim bu şekilde gözüküyor. Evet, şimdi kirpiklerimi bitirdim arkadaşlar. Göz makyajımı bitirdim yani. Daha böyle gözlerimin alımlı gözükmesi için şu şekilde bir kere daha kalem çekeceğim. Şimdi arkadaşlar makyajı biraz daha güzelleştirmek için hemen allık uygulayacağım. Yani allık değil de tint uygulayacağım. Şu şekilde yanaklarıma ve burnuma. Şimdi arkadaşlar son olarak dudak kombosuna geçiyorum. Ondan sonra makyajımı bitiriyorum.
Arkadaşlar makyajımın ve saçımın son hali bu şekilde oldu. Şimdi hemen giyinişe geçeceğiz. Ondan sonra videoyu kapatacağım zaten. Bu şekilde gözüküyorum yani. Şimdi arkadaşlar hemen sizlere kıyafetlerimi göstereceğim. Altıma şu şekilde bir baggy pantolon giyeceğim arkadaşlar. Bu şekil. Hemen pantolonumu giyip geliyorum. Şimdi arkadaşlar baggy pantolonu giydim. Hemen size göstermek istiyorum. Bu şekilde. Ben pantolonun kalıbını çok seviyorum zaten. Belim falan da sıkmıyor. Bu şekil gözüküyor. Bu şekil. Şimdi arkadaşlar üste geçiyoruz. Üst için şu şekilde bir üst giyeceğim yani direkt. Böyle bir tişört giyeceğim. Üst ve alt bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Böyle vücudu saran bir üst giydim şimdi ben. Şimdi arkadaşlar en üstüne de şu şekilde bir şey giyeceğim. Bunu çıkartabilirim. Bu kazak tarzı ama hiç böyle şey yapmıyor yani. Havalandırıyor. Bayağı güzel bir üst. Bunu giyeceğim şimdi de. Bir kombinimi göstermek istiyorum toplu bir şekilde. Arkadaşlar bilmiyorum yani düğün için fazla sade olduğunu düşünmüyorum ben. Yani bilmiyorum. Beğendim kombinimi. Üstümdeki olmasaydı evet sadeydi bence ama bu tam tamamlayıcı yani. Bu şekilde gözüküyor. Arkadaşlar ben gerçekten böyle elbise tarzı şeyler giymeyi sevmiyorum. Hiç benlik değil ve rahat değil bence. O yüzden böyle şık ve rahat bir kombin yapmak istedim. Bence gayet güzel gözüküyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Altında bordo, üstüm bu şekilde. Yani görünüşümü beğendim arkadaşlar. Belki baggy pantolon çok sportif durabilir. Bilmiyorum yani. Ama güzel genel olarak. Arkadaşlar şimdi kendimi son olarak gösteriyorum ve videoyu kapatıyorum. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Baggy pantolon, üstüme bordo tişört, üstüme de bu şekilde bir Alax'tan aldığım bir üst arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde gözüküyor. Bence normal baggy ve tişört olsa gerçekten şaşalı durmayacaktı ama bence bu tam tamamlayıcı yani. Böyle güzel bir görüntü oluştu. Baggy de bu şekilde gözüküyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.